Arkadaşlar bugün bilgisayar nasıl hızlandırılır veya uygulamaları nasıl hızlandırılır onu göstereceğim. İlk başta 360 totali açıyoruz. Buradan tıkladım. Burada tam kontrolden açılıyor ilk başta. Hızlandırma diyoruz. Tara diyoruz daha sonra. Ve burada tarıyor ve bilgisayarı hızlandıracaktır. Ve ne yapmak istiyorsa hepsine izin verin. Hızlandırdığı zaman uygulama silmez. Hiçbir şey silmez. Yani hızlandırma farklı bir şeydir arkadaşlar. Ve o yüzden neyi yapmak istiyorsa hepsine izin verin. Ekranı şimdi kaydırıyorum. Uygulama nasıl hızlandırılır onu göstereceğim. İlk başta yine 360 totali açıyoruz. Burada araç kutusuna tıklıyoruz. Burada şey var şimdi. Şey var. Bakıyorum, bekleyin. Bakalım. Oyun hızlandırıcı diye bir program var. Buna tıklayarak indirebilirsiniz. Şimdi ben ekranı yine aşağı kaydırıyorum. Onu ben zaten yükledim. Ve açacağım hazırsanız. Arkadaşlar ben de o yüklü olmadığı için ben de indiremedim. Buradan tıkladım. Öyle açtım. Ve bir yere onu koymuştum ama bulamadım arkadaşlar. Üzerine tıklayarak açtım. Şimdi açıldı. Buraya öğeyi buraya sürükleyin diyor. Onun üstüne tıklıyorsunuz. Masaüstü diyoruz. Masaüstü. Heh, açılmış. Tamam. Şimdi gidiyoruz. Şey yapıyoruz. Bana tıklıyorum. Bir tanesine tıklıyoruz. Bu oyun değil, ekleme falan yapma falan diyor. İşte bir şeyler diyor. Tamam, ben örnek vereyim. Zoom'u hızlandırabiliyoruz. Kay sen. Şunu şöyle şuraya sürüklüyoruz. Tıkladık. Zoom'u koyduk buraya. 360 totali sürükleyelim. İzin verecek mi? Buna da izin vermiyor. Neyse boş verin. Şimdi hızlandırmamızı yapalım. Güçlendirme diyoruz. Hazırlanıyor diyor. Biraz bekliyoruz. Ve şimdi güçlendir diyoruz. Şimdi güçlendir diyoruz. Burada yazı çıkıyor. Şu anda güçlendiriyor. Böyle bir şey gösteriyor. Böyle bir şeyler çıkıyor. Tamam, şimdi hızlandırdı. Bundan zoom açmamıza gerek yok arkadaşlar. Hızlandırdıktan sonra bunu kapıyoruz. Buradan zoom'umuzu açıyoruz. Daha hızlı bir şekilde açılıyor. Ve görmüş olduğunuz gibi hemen ekran çıktı karşımıza. Önceden bu kadar hızlı değildi. Gerçekten de doğru oluyor. Kanıt yani. Ben aslında kanıtı gösteremedim. Önceden hızlı olduğunu gösteremedim ama bayağı hızlı şimdi. Gerçekten.
Hızlandı az da olsa. İşe yarıyor. Açtı hemen. Ve şimdi biz bayağı bekledik. Şimdi açılır. Ha, açıldı. Daha hızlı bir şekilde açıldı yine. Açılıyor. Ve arkadaşlar Zoom'umuz daha hızlı bir şekilde açıldı. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bye.